Merhabalar, Dabbaspor ekranlarına hoş geldiniz. Austin'de Gün Batımı programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Abdullah hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gündemimizde bugün yine Formula bir'de ses getiren olaylar var. Öncelikle Las Vegas G P'yi değerlendirelim. Nasıl bir yarıştı? Keyifli miydi? Keyif aldın mı?
Las Vegas abi, sabahın yedisinde uyanmak birazcık koydu yani. Sabahın yedisinde uyandırdılar bizi. O bakımdan biraz böyle uykulu uykulu, yarı uykulu izledik yarışı da. Hani startı izleseniz bir de yarışın sonuçlarına baksanız meseleyi anlardınız gibi bir yarıştı yani. Ortalarında öyle o kadar bir heyecan yaşanmadı ama startı acayipti.
Sıralama turlarında wet lastik vardı. Sıralama turu demişken.
<laughs> Evet abi, yani unutmuştuk wet lastik ne demek falan diye böyle yağmur yağdı. Yağmurdan sonra tabii yağmur yağarken birlikte yarışmadılar. Wet lastiklerle çıktılar. Biz şaşırdık yani, wet lastik kullanılıyor muydu? İşte Pirelli'nin böyle lastikleri var mıydı diye bayağı bir unutmuştuk. E sonra zaten Q üçte Inter'lere döndüler. Ama işte şu şikayetimiz, F I A'dan şikayetimiz şu: yağmurda artık yarışın abi. Bu adamlar artık hani böyle basit adamlar değil. Bu adamların hepsi pilot. Arabaların güvenlikleri konusunda üst seviyeye çıkardınız artık. Yağmurlu yarışları görmek istiyoruz yani. Belçika G P'yi de öyle saçma sapan bir hal ettiler. Bir buçuk saat ertelediler sırf yağmur var diye. Yani hani ıslakta yarıştırır mı F I A pek zannetmiyorum. Ama belki de bu bir şeyin çağrısıdır diye düşünüyoruz yani.
Abi sıralama turu demişken e, ve yağmur deyince de aslında akla gelen ilk isimlerden biri olan Hamilton Q bir'de sıralama turlarına veda etti.
Q birde elendi evet abi. Hani yağmurda zaten çok güzel sürüyordu. Hadi de şöyle söyleyeyim size. Sıralama turları Verstappen şey dedi yani, iki bin yirmi İstanbul G P'sine döndü dedi yani resmen. O kadar zorlayıcı bir şeydi. Hamilton'ın beceremediği nokta neydi abi? Altına duba almış. Duba'ya girmiş, araba şey duba arabanın altında kalıyor ve o şekilde sürmeye çalışıyor. Tabii ki de araba öyle bir performans veremeyeceği için Q üçte eleniyor ama yarışta o kadar kötü değildi yani. Hani sıralamadaki kadar kötü değildi yani en azından Hamilton.
Artık bir yani nasıl bir standarta oturdu, oturttuysa kötülüğü az kötü olunca en azından o kadar kötü değildi diyoruz.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bu sporun en büyük isimlerinden biri, ona rağmen kötü bir gidişatı var. Umarım düzeltir diyoruz. Ee,
Zor gibi bu saatten sonra da inşallah düzeltir yani ya.
en azından seneye bir iyi bir giriş yapabilirse. Onun yanı sıra sıralamada Sainz'ın bir performansı vardı.
Sainz'ın performansı abi, Sainz sürdü ya. Herkesin içerisinden sıyrıldı çıktı, o sona bıraktı e, süre almayı. Sainz abi griddeki çoğu pilottan iyi. O Pierre Gasly'lerden, Esteban Ocon'lardan artık çaylakları saymıyorum. O çaylakların bir senesi daha var ama ilk başta çok kızmıştık. E, çünkü Mercedes, ya Williams Mercedes'in alt takımı gibi bir şey.
Evet.
Ve Antonelli'yi aldın ya, Sainz elinde Sainz gibi bir şey dururken niye Williams aldın falan diyorduk. Ya Antonelli yerine hak etti. O ayrı bir mevzu. Ama Sainz de kötü pilot değil.
Dört takım değiştirdi bunca zamanda. Artık iyi takımlarda kendine koltuk bulabilir mi bilmiyorum. Ama Ferrari'nin ikinci planında da kalabilir yani şu an Hamilton'ın bu gidişinden sonra. O birazcık tartışma konusu hocam yani. Ama Sainz iyi pilot yani. Orada iyi iş çıkarttı adam.
Ya Hamilton'ın durumu da böyle performansla da açıklanacak bir şey değil. Marka değerini çok yükselttiği için öyle ondan çıkacaklarını düşünmüyorum ben açıkçası.
Yani aynen o da olabilir, evet.
Sainz ya orta sıralarda iyi yarıştı. McLaren'ın da orta sıralardaki zamanlarında iyiydi.
Aynen öyle. O, ortası yok, şampiyon şampiyonluğa oynayamaz abi.
Ama üst sıra ve şampiyonluğa oynayan takımlarda bir olmadı yani.
Hani ikinci pilot dedin mi akla üç isim gelir. Bottas, Perez, Sainz'dır yani hani bu işin raconu, anlatabildim mi? Orta sıra pilotudur bunlar. İkinci pilottur yani. O bakımda ikinci pilotlar arasında şu an griddeki en iyi adamlardan birisi olabilir yani.
Doğru. E, artık sıralamayı noktalayıp starta doğru gelelim.
Abi.
Startta Norris'in Verstappen korkusu vardı be.
<laughs> Ya abi bu adam hakikaten Norris dediğimiz adam Verstappen'den korkuyor abi. Ama nasıl korkuyor yani? Bazı pistlerde ikinci daha avantajlıdır bazı pistlerde. Las Vegas'ta onun gibi pistti yani. Birinci aslında dezavantajlı. Pole kazanmak o kadar iyi bir şey değildi. Norris bunu bildiği için gitti Verstappen'in önüne kırdı direkt başlar başlamaz. Sonra virajda da frenajı unuttu. Gitti en dışa kadar açıldı viraj çıkışında. Neredeyse pistten çıkıyordu. Yani iki lastik körpten çıktı diye hatırlıyorum. E Verstappen de ne yapsın? Aradan sıyrıldı abi. Önüne kırmasına rağmen. Ama çok saçmaydı. Hakikaten hani Norris'in bu ödlekliği, ben bunu ödleklik olarak nitelendiriyorum abi. Hani şey yok adamda. Şunu da bir deneyeyim de yapayım yok adamda. Denemiyor abi. Korktuğu adamdan denemiyor. Piastri'de de işte ilk se- hani sezonun ilk yarısı Piastri'den korkuyordu. Yani net korkuyordu. Hani madem bu kadar iyi sürebiliyordun, sezonun başında neredeydin sen be adam yani?
Norris korkak mı o zaman?
Verst ya korkak abi, çok korkak bir adam ya.
<laughs>
Verstappen de zaten hani psikolojik dominasyonun, sürüşü falan geçtim yani, psikolojik dominasyonun ağır babalarından bir tanesidir F birde. Zaten iki bin yirmi bir sezonda o Red Bull'la Mercedes arasındaki psikolojik savaşa da bakabilirsiniz. Orada da çok ciddi bir psikolojik savaş vardı. Hani psikolojisi şeysini de çok iyi kullanıyor Verstappen. Bundan yarışı kazandı adam resmen yani, yarışı verdi. Öyle diyeyim, Norris yarışı verdi. Hani da, yarışın sonundaki açıklamalardan daha saçma sapan yerlere yürüdü de birinciliği verdi yani net.
E, Leclerc'in bir yarış mücadelesi vardı. Leclerc'in yarışını nasıl değerlendiriyorsun?
Abi Leclerc tempo bakımından, yani bazıları diyorlar ki tempo bakımından şu an iki bin yirmi beşte e, Leclerc en iyisi diyorlar. Bir tık katılsam da bir tık katılmıyorum gibi böyle bir aradayım. Hakikaten tempoyu çok güzel tutturuyor Leclerc. Leclerc dokuzuncu sıradan dördüncü sıraya kadar yükselebildi bu yarışta. Ya Leclerc acayip. Ben, ben çok seviyorum. Sürüşü de çok iyi. Bu sene Norris'i o arabayla elli iki tur savunabilen bir adam var, gördük yani Leclerc'in her şeyini görebiliyoruz. Ferrari'de nereden törpüleyebiliriz bu adamı diye uğraşıyor ve törpülüyor abi yani. Yazık ediyorlar bu adama ya. Harcıyorlar orada yani.
E, Ferrari'nin bir diğer yakası Hamilton'ın yarışını değerlendirelim. O da son sıradan başlayarak bir yarış sürdürdü.
Aynen öyle. Aslında işte e, Tsunoda'nın aracında bir değişiklik olduğundan dolayı line'dan başladı şey Tsunoda. Aslında tam yirminci başlamış olmadı Hamilton. Ama o da bir yükseldi. yedinci sıralara kadar zaten yediyi seviyor artık. Adam sondan da başlasa yedi. <laughs> En baştan başlasa da yedi bitiriyor. Ama Hamilton tutunma konusunda hani her şey çok kötü, çok kötüye gidiyor diyor kendisi için de ama bu yarışta orta kısımdan çıkmayı becerdi bu adam ya. Ben gene Hamilton'ın o es- eskiden kalan o tecrübesini görebiliyorum yani. Ben öyle yorumluyorum. Hamilton'da iş var ama ucundan var diyeyim yani. <laughs>
E, McLaren'in yarış sonu diskalifiye edilmesi var.
Evet.
Onu da değerlendirelim.
Yani McLaren abi bu kadar salak bir takım olamaz ya. Bu kadar hani beceriksiz, bu kadar her şeyi zorlayan, bu kadar saçma sapan bir takım olamaz ya. Bak McLaren dediğimiz takım aslında Ferrari'den sonra F bir ile bütünleşmiş ikinci takımdır. Abi Senna'lar yarışmış zamanında, Prost'lar girdi, şey yaptı. Ünlü isimler Fernando Alonso'lar yarıştı, Hamilton McLaren'dan çıktı ama McLaren ismini ne kadar kötüleyebiliyorsa kötülüyor abi. Her şeyi yapıyor bunun için. Meselesi ne? Düzlükleri daha fazla bir pistte. McLaren'lar da düzlüklerde sıkıntı yaşıyor. Aslında viraj giriş çıkışlarında daha iyi. Onun için tahminimce arabayı alçalttılar. Arabayı alçaltınca da o altındaki o tahta vardır araçların altında. Bu yere fazla sürtünmesini önlemesi için bir ölçüm aletidir aslında bu aracın. Bütün yarış boyunca gördük zaten McLaren'lar acayip kıvılcım attı. Buradan da belliydi yani. Ve böylece hani en azından ikincilik puanı almışlardı. Piastri beşinci olmuştu. Beşincilik yok, dördüncü mü olmuştu? Hatırlamıyorum onu. Beşinci veya dördüncü işte. Hani o puanların tamamını kaybettiler. Verstappen'le Piastri aynı puana düştü abi. İkisi de üç yüz altmış altı puanda. Yani Verstappen şampiyon olur ya. McLaren bu akılla olamaz abi. Yani olabilecek her potansiyel var. Araba var, pilot var, her şey var. Ama bu akılla Verstappen bu sene şampiyon abi yani ilan edebiliriz bence yani. Adam yürüyor gidiyor yani. son iki yarışta gene bir salaklık bekliyorum yani.
Zaten şampi diye yorumlar yapıldı yani.
<laughs> Aynen öyle.
Senin favori bölümüne gelelim. Antonelli'nin üçüncülüğü var.
<laughs>
Sen bu adamı niye bu kadar seviyorsun, Antonelli'yi?
Abi niye bu kadar seviyorum? Abi çaylak olup da bu kadar eğlendirebilen bir adam yoktu. Bu adamın şu an bu sezonki sıkıntısı şey, e, istikrarıydı. O yüzden millet istikrar bakımından Hadjar'ı falan daha çok beğenenler vardı. Abi bırak istikrarı olmasın. Bu adam üç tane podyum gördü bu sene çaylak haliyle. Ondan sonra ve de Verstappen gibi sürüyor. Şu an karakteri nasıl olacak? Hani benim Verstappen'le zaten sürüşünde bir problemim yok. Karakterinde bir problemim var.
Ama Antonelli'nin bakalım karakteri ne olacak? Hani Verstappen'le yarışabilecek veya Verstappen emekli olduktan sonra biz Verstappen keyfini izleyebileceğimiz bir adam geliyor çünkü. Bunu da şöyle yorumluyorum. Ya Toto zaten ne kadar Verstappen hayranı bir adam biliyoruz. Onun peşinden gitti. Baktı elinde sıfır adam var. Ben bunu niye Verstappen gibi yetiştirmeyeyim oldu tahminim. Ve de onu da beceriyor hakikaten. Çünkü bu yarışta on yedinci başladı o adam. Yani Hamilton'dan daha iyi sürdü. on yedinci başladı ve üçüncülüğü aldı. Diskalifiyelerle birlikte aldı sonuçta adam. Bir şekilde aldı yani.
O zaman Las Vegas gündemini kapatıyoruz. Formula birin genel gün gündeminde Felipe Massa'nın iki bin sekiz şampiyonluk davası mevzusu var.
<laughs> Ya işte
Hamido'dan gidiyor mu şampiyonluk?
abi Hamido'dan gitmez. Okuduğum kaynaklara göre. Massa diyor ki ben para istemiyorum. Benim şampiyonluğumu verin diyor. Herkes de diyor ki hani şampiyonluk verilmesi gibi bir mevzu olamaz. En fazla paranı verir gönderirler diyor. Yani Massa bunun için zorluyor. Bana da F I A'nın şampiyonluğu Massa'ya vereceklerine ben inanmıyorum. Çünkü Hamilton bir marka değeri orada. Yani Schumacher'in rekorunu egale etmiş adam. Ne kadar şu an Ferrari'de kötü olsa da. Ondan sonra bakıldığımız zaman bir İngiliz zaten. Felipe Massa'yı kim ne yapsın abi, senin de İngiliz olman lazımdı. <laughs> Ondan sonra onun dışında hani verirlerse de iki bin yirmi biri oturalım bir mahkemede bir daha konuşalım bakalım hocam yani şampiyonluğumuzu da versinler o zaman diye yorumluyor. Biz gene yedi şampiyonlukta kalırız, sıkıntı yok yani. <laughs> Çupamızı verin.
Çupamızı verin. <laughs> Çupamızı verin davası olmuş.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, bu konunun dışında Aston Martin'in bir Christian Horner atağı var. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Abi mantıklı. Horner şu an boşta. Horner e, Aston Martin'de zaten şu an ekonomik olarak bir ufak bir bunalıma girdi. Baba Stroll'ün paraları erimeye başladı yani. Gerekiyor. Hani Adrian Newey'i aldın, arabayı yaptın da takımı iyi yönetecek bir adam olmadıktan sonra ne olacak bu takım yani? Alonso'nun iyi bir şeyler yapmasının yanında bir tane patron olması lazım ki Alonso'dan sonra gelecek elemanları da güzel seçebilecek ve onları güzel yönetebilecek bir adama lazım. Yani Aston Martin buradan yürüyebilir eğer Horner'ı alırsa. Benim yorumum o yönde. Alonso'yu da şampiyon yapamaz artık. Alonso baba hani bak çok severiz Alonso'yu, o ayrı bir mevzu da. Artık iki şampiyonlukla kaldı diye yorumluyorum. Ben inşallah olur seneye <laughs> görürüz, izleriz yani de. Zannetmiyorum yani ama Aston Martin'in geleceği için Horner çok mantıklı bir adam. Çünkü bu adam Sebastian Vettel'i çıkarmış. Ki Sebastian Vettel Adrian Newey'in arabası olmadan süremeyen bir adam. Ona rağmen dört şampiyonluğunu almış. Max Verstappen gibi bir adamı bulup çıkartmış gelmiş bir adam. O yüzden Aston Martin'in geleceği için bence Horner çok güzel olur diyorum yani.
Kişisel yorumum Verstappen'i bulmak için de çok da bir aramaya da gerek yoktu ama <laughs> Horner iyidir yani.
<laughs>
Ee, tabii spor dışı davaları çok fazla gündeme geldi. O noktada biraz kendisini tutmuyor, tutmamakla beraber e, ülkemizdeki artık bu bir bölüm haline geldi programda. Ülkedeki motospor haberlerine geçelim istersen. E, Alp Aksoy Formula dörde geçti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ve Prema yarış takımına girdi. dörtteki Prema yarış takımı dediğimiz Leclerc'lerin, Oliver Bearman'lerin, ondan sonra Antonelli'nin yetiştiği, çıktığı bir takım. Bu takım aslında çok prestijli bir takım. Burada hani koltuk bulabilmen için acayip bir yeteneğe de ihtiyacın var, paraya da ihtiyacın var. Alp Aksoy bunu başardı. Hakikaten yeteneğini göstererek o takımda koltuk buldu. İnşallah da görürüz ki F birde yarışacak bir Türk pilotu oradan yetişir, inşallah da gelir. Şu anki göstergeler çok iyi. otuz yedi sürücünün yapıldığı bir testte ikinci olarak bitirdi Alp Aksoy. Daha on dört yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz bu arada. Yani inşallah buradan da devam eder ve bir hani bir F birde Türk pilotu izlemeyi görürüz inşallah diye ümit ediyoruz yani.
İnşallah. E, Ayhancan Güven'in e, Formula E'ye geçişi söylentileri var.
Söylentiler var, evet.
E, evet.
Yani <laughs> bu söylentiler çıktı. Şimdi e, Ayhancan Güven farklı bir yarış serisi arayışında gibi D T M'de devam etmeyecek gibi. O yüzden bir Formula E şeyleri çıktı. Formula E'de zaten adam Formula E'de de gücünü gösterdi. Bilmediği bir arabada, bilmediği bir pistte ikinci oldu. Sıralamadan süre şeysinde ikinci oldu bu adam. Yani herkes diyordu işte bu bir denemeydi de Formula E'ye geçmez de falan da filan da, benim düşüncem de abi o testi yapıyorsan manası vardır yani. İlla yapmayacak falan diye açıklamana gerek yok. Yakışır mı? Yakışır. Ama bize de iş düşecek burada. Çünkü Formula E'de çok saçma sapan bir şey var abi. Şimdi hani Formula birde günün sürücüsünü seçiyoruz ya. Formula E'de de böyle bir sistem var. Ama yarışın ortasında falan belli oluyor. Ve günün sürücüsü seçilen adama ekstra bir boost geliyor. O yüzden biz hani Formula E'ye geçerse bizim oturup Formula E'yi izleyip en azından o günün sürücüsü bir şeysinde Ayhancan Güven'e oy vermemiz lazım. Türk halkı olarak sesleniyorum yani, buna ihtiyacımız var.
Türk halkı burada elinden geleni ardına koymaz. Çünkü ne zaman bir etkileşimle alakalı bir şey olsa futbol, basketbol fark etmez.
<laughs>
E, halk, halk oylamasında Cedi Osman mesela hiç All Star e, potasına girmemesine rağmen hep halk oylamasında birinci falan seçiliyordu yani. Ayhan Can'a da gereken desteği sağlarız yani.
Abi işte ya inşallah sağlarız. Ben de o kanaatteyim de biz motor sporlarında hakikaten çok eksik kaldık. Yani öncesinde de eksik kalmamıştık aslında. Türkiye motor sporları tarihine bak- bakarsanız mesela Renç Koçi Bey diye bir adam vardır yani. Merak edenler hani motor sporları tarihine merakı olanlar otursun bir araştırsın diye tavsiye ediyorum ben burada. Türkiye hakikaten eskiden motor sporları konusunda o kadar kötü değildi.
Biz üstüne durmadık. Futbol bütün sporların önüne geçti. Ama diyorum yani takip edin lütfen. Hani Ayhancan Güven'in de Formula E gibi bir meselesi olursa lütfen takip edin diye buradan sesleniyorum yani.
Son konumuz Toprak'ın MotoGP'de yaptığı testler. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi Yamaha ile adam şov yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam demişler ki işte hani bir frenajını düzgün yap da bir stopiye kalkmadan bir yap da bir bakalım hani motoru test ediyoruz burada falan demişler. Adam ona rağmen stopiyle viraj dönmeye devam ediyordu. Ve kendi takım arkadaşından, yani kendisi pistte bir otuz altı yüz altmış yedi yapıyor. Takım arkadaşı bir otuz sekiz yüz kırk dört yapıyor. Şimdi MotoGP'ye yeni geliyorsun. Yeni alışacağın bir motor ve sen burada da performansını gösteriyorsun. Abi inşallah yani ilk seneden şampiyon olunur mu bilmiyorum ama Toprak hype'ı çok yükselterek gitmeye devam ediyor. Testler de çok güzel geçti. İnşallah da MotoGP'ye damga vurarak geleceğimize inanıyorum ben artık ya. Bu testleri gördükten sonra da, o alışma sürüşünü gördükten sonra da dediğim gibi inşallah oraya da damga vurarak geleceğiz yani.
Evet abi, teşekkür ederiz. Bu kadardı konularımız.
Eyvallah. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşın ve aşağı yorumlara da lütfen gelin buyurun, sohbet edelim, tartışalım. Eksiklerimizi tamamlayalım. Bu kadar abi diyeceklerim. <laughs>